Ne yapıyorsun kızım? Hoş geldin. Sizin hakkınızda bir şeyler söyleyecektim. Bırak da konuşayım. Evet sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz şu anda ülkemizde yemle alakalı bir sıkıntı var. Yem fiyatlarıyla alakalı, daha doğrusu yemle alakalı bir sıkıntı yok. Yem maliyetleri çok yüksek olduğu için insanlar hayvancılık yapmakta bayağı bir sıkıntı yaşıyor. Verdikleri yem inekçilik yapanlar da sütünü karşılamıyor. Küçük başta da zaten büyük bir sıkıntı, otlatmazsanız hayvanlarınızı yem parasıyla, yem maliyetiyle baş edemezsiniz. Ama yemsiz, maliyetsiz hayvan yetiştirmek istiyorsanız, özellikle de bütçeniz kısıtlıysa, yani 8-10 tane keçi, çebiç alıp bakmak istiyorsanız bence en doğru kararı vermişsiniz. Çünkü keçi hiçbir otu ayırt etmiyor. Nerede bulursa bulsun yiyor. Böyle çetiler var bilirsiniz. Dikenli çetiler. Onları yiyor. Kangalın tepesinde olan kangal, bizim bu tarafın Çukurova'da kangal diyoruz. Belki başka illerde farklı şeyler, adı farklıdır bilemiyorum. Onun tepesindeki büyük dikenlere kadar hepsini yiyebilen, bakın şu anda yemiş olduğu her tarafı diken olan bir ot. Çeti dediğimiz o ot yiyor. Yani yaklaşık bir saattir bu hayvanlar buradaki tarlanın kenarındaki, biliyorsunuz tarlalar şu anda sürülmüş bir vaziyette ve mısır ekilmeyi bekliyor bu tarla, ya da soya ya da pamuk bilmiyorum. Ot yok. Ama bu keçiler bir saattir otluyorlar ve bir saatte karınlarını doyurdular. Yani yem vermeden küçük işletmeler, aile işletmeleri keçi alsa, mesela şu keçi doğuracak, şu keçi doğuracak, bu keçi doğuracak.
Diğerleri 4 çebicimiz de gebe. Onlar biraz daha geç. Yani bunlar şu anda burada bulduklarıyla yetinebilen, karnını rahatlıkla doyurabilen hayvanlar. Koyundan dahi iyiler. Çünkü koyun yediğini içtiğini seçebiliyor. Yani her otu yemiyor. Dikenli bitkileri yemiyor. Ama keçi öyle değil. Hiç yem almadan rahatlıkla, küçük işletmeler özellikle Halep keçisini öneririm özellikle. Halep keçisinin yavrularda ölüm oranı çok düşük ve ikiz yavrulama olasılığı yüksek. Bende bir tane içinde kilis keçisi var. 7'si de Halep keçisi. Bak mesela şu anda tarlanın içerisine dökülen dut yapraklarını yiyorlar. Dut yapraklarını yiyerek karınlarını doyuruyorlar. Bunu inek yemez. Bir inek şimdi şuraya çıksa şu kenarda ne yiyerek karnını doyuracak? Hiçbir şey. Ne yapacaksınız ineğe? Yem almak zorundasınız. Bugün süt yemleri benim bildiğim kadarıyla 120-130 TL civarında 50 kilosu. Ama en mantıklı üretim hayvancılıkta bence küçükbaş keçi olarak görüyorum. Koyun da karnını doyurur ama koyunu 2-3 saat eğer otlatırsınız. Keçi 1 saatte karnını doyurur. Böyle hata girer. Hat arasında bulduğu kuru otu dahi, kuru yaprakları dahi yiyerek karnını doyurur. Maşallah karınları doydu. Sabah çiğ olayı var bizim Çukurova'da. Çiğ yağıyor. O çiğ yağdıktan bir süre sonra çıkartırsanız hayvanlarda sancı yapmaz. Islak ıslak yemez. Biraz daha kuruduğu zaman yiyorlar. Yani bence arkadaşlar cebinizde yaklaşık bir 10-15 bin TL paranız varsa 8-10 tane keçi alıp, özellikle de hamile keçi alıp, sütlü keçiler alıp, bunlar da Halep keçilerini öneriyorum. Bu keçilerle evinize gelir sağlayabilirsiniz.
Yaklaşık ikişer kilodan ortalama süt alsanız 10 tane keçiden 20 kilo süt yapar. Keçi sütünün de fiyatları bölge bölge, il il değişiyor biliyorsunuz. Yani 7 lira toptan 7 ila 10 TL arasında değişiyor fiyatı. Sadece sütü değil, peyniri şu anda çok revaçta, keçi peyniri. Bakın su kanalı, bizim burada tekne deniyor. Onun içerisine dökülen yaprakları bile girip burada karnını doyurabiliyor keçi. Sıfır yem maliyetsiz bir işletme kurmak istiyorsanız, tabi aldığınız yerde otlatacak hayvanları otlatmak için yerleriniz varsa ben Halep keçisini öneriyorum size.